Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz Rainbow Six Siege'e hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım iyi olursunuz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce lütfen kanala halen abone değilseniz abone olmayı, eğer videolarımı beğeniyorsanız beğenip yorum yapmayı ve açıklama kısmında bulunan Instagram adresimi lütfen takip almayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada e, bir açıklama daha yapayım arkadaş, e, hazır söylemişken. Arkadaşlar Twitter hesabı açıyorum. Onu da açtığım zaman açıklama kısmına koyacağım. E, bu videonun altına koyar mıyım bilmiyorum ama yeni çektiğim videoların altına koyacağım. Onu da takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Var ya, John going mon going diyemem demem, direkt dalarım kardeşim. Başlarsa girelim arkadaşlar.
Protect the biohazard container at all costs.
Hı. Aha, oy. <laughs> Helal kral. Aha. Flash attı. Don't pick, don't push. C dört'e gitmiş herifin ya.
One friendly operator remaining.
Maestro Cam leave diyecektim.
All friendlies were eliminated.
Os.
Mission failure.
Bu arada arkadaşlar Alpha Pack çekiliş e, şey Alpha Pack'lerimin açılışını e, Reels olarak e, Instagram'a e, atıyor olacağım. Haberiniz olsun, onu da söylemiş olayım. Hani bundan böyle onu da böyle şey yapacağım. Onu da atacağım yani. Böyle Reels olarak atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hani onu da şey olarak atacağım yani. Reels olarak atıyorum. Bir tane attım ama izlenmedi de gerçi ama onu da bundan böyle hani böyle pek açılışı olur ya da bilmiyorum bir şeyler olursa böyle bir şeyler atmayı düşünüyorum yani Reels olarak. Bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Sizlerden sadece ricam arkadaşlar takipte kalmanız, böyle Instagram'ım olur, Twitter açarım, Twitter'ımı takip edersiniz. Ee, ben en kısa zamanda inşallah Allah'ın izniyle ve de sonra sizlerin sayesinde inşallah e, YouTuber olmak istiyorum cidden arkadaşlar. İnşallah oluruz. Hadi bakalım.
We need to protect the biohazard container. Secure the room. Op four drone locates the biohazard container.
Shit the deploy.
Ne olur ne olmaz.
Down to ten seconds.
Siktir git lan.
Down to five seconds.
Şerro. Şerro şerro.
Op four drone has located the biohazard container.
Elimden geldiği kadar arkadaşlar cidden yapmak istediğim şeyler var. Sizlerden ricam beni takip etmeniz. Ses geliyor mu? Ses. Halat. <laughs> Çok yavaş. Biri felaket koşuyor. Koridorda bence aşağıda koşuyor ama. O çok sessiz. Senin ağzına sıçacağım ya. Çok ses yaptı bu. Oo, easy bro.
Op four, last operator standing.
Easy.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Easy peasy lemon squeezy kardeş. Hadi bakayım. Uh.
Ben ne alayım, ne alayım, ne alayım, ne alayım, ne alayım, ne alayım. Ne alsam acaba? Doka abla alsak ararız ama Liana da almayacağım. Bir kale deneyelim mi la? Uzun zamandır kale denemiyorum herhalde. Yeni bir charm gelmişti, o nerede? Bu mu? iki bin yirminin charm'ı bu. Bir tane şeyde charm görmüştüm ama. Ama neyse. Geçti. Arkadaşlar umarım cidden iyi yerlere geliriz. Çünkü ben iyi yerlere gelmeyi düşünüyorum. Cidden. Böyle eski oyun falan dinlemeyeceğim arkadaşlar. Elimden geldiği kadar eski, yeni, eski, yeni arasında gidip geleceğim yani. Yani eğer e, bu F S R dediğimiz, e, Race, F S R demişim, R S R dediğimiz mantık arkadaşlar. Eğer benim kartıma da gelirse güncelleme olarak, e, eğer gelir mi gelmez mi onu bilmiyorum.
Find the biohazard container location.
Ama gelirse arkadaşlar cidden sizlere elimden geldiği kadar tüm oyunları çekeceğim. Böyle nasıl söyleyeyim ya, her oyunu çekmeyi düşünüyorum yani. Çünkü zaten artık
Well done. Biohazard container located.
evet, easy. Böyle her oyunu çekeceğim. Zaten genelde de her oyunları çekmeyi düşünüyorum tabii ki de sizlere de. Ama bu sefer daha farklı, daha güzel oyunları sizlere hızlıca sunacağım arkadaşlar böyle.
Ten seconds before insertion.
Hani hem de öyle böyle değil yani.
Insertion in five seconds.
Her oyunu, her oyunu çekeceğim yani böyle A'dan Z'ye her oyun yani.
Biohazard container located. Proceed to its location.
Gözüm görmüyor ya, burada bir yerde kamera vardı ama ha, kırmış. Uzun zamandır bu karakteri de oynamıyorum ha. Yani dediğim gibi takipte kalın arkadaşlar. İnanın büyük oyunlarla, güzel oyunlarla geleceğim karşınıza. Şu sesi duysun. Hiç kimse de şurayı umursamıyor ya. Bir şey diyeceğim, bunun bir özelliği vardı, dur bakayım. Bir işe yarıyor mu bakalım. Ne işe yarayacaksa.
Resume securing the container once the threat is neutralized. Cease securing the room.
Hop alırım bir dal. Çok oldu.
Cluster charge going up. Cluster charge deployed.
İki.
Secure the container.
Yapma şunu kral.
Hostile activity. Resume securing the container once the threat is neutralized.
Helalsin.
Op four last operator standing.
Nice. Güzel.
Bio container secure.
Güzel. Önemli olan almak. Nasıl aldığının önemi yok. Yani burada aldığım, dediğim gibi tekrar söylüyorum arkadaşlar. Burada aldığım alfa pack'leri e, direkt açacağım yani böyle. Bu şekilde yani güzel şeyler yapmayı düşünüyorum arkadaşlar hani. Buradaki aldığım alfa pack'lerin hepsini şeyde açacağım yani öyle. Ee, şeyde açacağım işte, unuttum adınız. Ah, Instagram'da Reels olarak atmayı, orada açmayı düşünüyorum. Ee, şimdi A M D'nin kill kaydetme gibi bir özelliği olmadığı için arkadaşlar, yani öyle bir şey olsa ben P U B G'de işte Rainbow'u da Rain, şey Rainbow demişim, şeyi de çekerim yani, Fortnite'ı da çeker, e, kill kaydetme olarak atarım ama e, maalesef olmuyor. <laughs> Edit de yapmak inanın istemiyorum arkadaşlar yani. Hem bir beceremem, hem şu anlık bir tane bilgisayarımız var yani. Onu da edite sokmak istemiyorum maalesef.
Locate the biohazard container. Nicely done. The biohazard container has been located. Insertion in ten seconds. Insertion in five seconds.
<laughs> Peki <coughs> kırardın.
Proceed to the biohazard container and secure it.
Lan nerede ha, oradaymış bak, tepemizdeymiş anasının gözü.
Ha, artık zıplayabiliyor kral. Hiçbir şey yok. Hop alırım onu bir. Aa!
Starting shock drone.
Bir tane vurdum ben, buna deneyeceğim. Lan yapma şunu ya. Ya kral, şunu yapma diyor sana ya. Bu bizi öldürecek.
One Op four remaining.
Alırım kardeş.
Secure the room. Protect the biocontainer.
Helal. Easy G G.
Op four eliminated. Friendly mission success.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Ve de lütfen kanala abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğenip lütfen yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bay bay.